Arkadaşlar 7 mega kutu ve 42 star drop gelmiş. Açalım mı? Ben önce Star'dan başlamak istiyorum ya. Oo, aç. Grom, Grom. Arkadaşlar. Epic. İki parmak. Hadi be. Göze bas sonra. Oğlum şu an tamam, epic olur. Severiz. Epic. Tamam, ender. Gizemli. Gizemli çıkmayacak bir şey. Biliyordum. 1000 kredi gelirse çok iyi olur bu arada. Oğlum ben ama efsanevi çıkarttım var ya. Epic. Oğlum ya bitti galiba. Gizemli. Ya oğlum gizemden iyi bir şey çıksın ama ya. Epic. Oğlum, dört parmak. Ya of. Ronaldo san Messi Allah. Nasıl basacağım ya? Tamam. Epic efsanevi çıktı Allah'tan ya. İyi bir şey. Bu galiba bitti bundan sonra. Oha, bitmiyor ya. Süper Ender. Oğlum bir karakter çıktı şu an. Yoksa 7 Kutu'dan hiç karakter çıkmazsa ya. Çıkar da ama çıksın bari lütfen. Bir salgısı. Oha. Tam Allah'tan bir karakter çıkarttık şükür ya. Buna dua edin. Oo, gene efsanevi. Tamam iyi. Koltuğu hiper şarj olur. Ya bitti ya. Oha. Bitmedi. Bitti. Yok. Oğlum bir efsane bir daha çıksa. Bitti mi ya? Tamam ben bir yeni karakterime bakayım. Yeni iki şey. 55 karakterim oldu. Çok mutluyum. Şimdi mega kutu. Haydi bismillah. İlkten çıkarsa. 4. Ya parlamadı. 2. İkinciden 3 mü? Ya ne oluyor? 4. Ya oha. 3. Ne oluyor oğlum?
Ya hiçbir şey çıkmayacak. 4. Bitti mi? Heh. Haydi bu son mega kutu. 5. Parlıyor. He! İşte bu. 20. Bitti mi? Ha, bitti. Arkadaşlar çok iyi oldu bu arada. Ben çok sevdim. Helal be. İki karakter verdi. Helal sana. İşte bu. Yeni gelmiş dükkana. He, tamam. Şimdi haberlere bakalım. Artık yok zaten. Bakın. Artık yok. Var, hala var. Arkadaşlar ne gelmiş? Tamam, yeni biliyoruz. Ama almak istemiyorum. Arkadaşlar 56. Tamam, ben koltuğu yükselteceğim ya. Koltuğu yükselteceğim. Ben koltuğumu 11 yapmak istiyorum. Arkadaşlar yeni iki karakter. O zaman ben şöyle yapayım. En az kupalı yapayım. En az. Heh, tamam. Arkadaşlar iki karakter. Yine iki destansı karakter. İşte bu. Artık 56 ve çok az kal. Yani 1, 2, 3, 6 tane destansı daha kaldı. Arkadaşlar çok iyi ya. Hank istiyordum. Çok istiyordum. Artık 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar ben burada gerçeği Lola mı eş mi bilmiyorum. Bonnie mi? Siz arkadaşlar yazın yorumlara, tamam mı? Siz yorumlara yazın hangisini alayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.